Sanma ki üç günlük dünyada yüreği fakir. Gerçek sevgiyi göremediysen anlamaman normaldir. İşin sırrı güneşe çıplak göze bakmak bilir. Her dünya kaldırmaz yeren direği sevgisidir. Çünkü bir milyarda bir. Canından öte ola ki cennettir. Sevip de eremediysen haviyedir. Olmamış yerdeysen seni yiyip bitirir. Bakıp da görürsen yücedir. Göremediysen ne biçim deli divanedir. İçinde gerçekse sevgi bir, değilse külfettir. Sen isen içindeki tek bir, zerrenin de zerresidir hakikat bir. Arayıp bulamazsan şerdir. Bulursan belki bir milyarda bir ümittir. Ağladım, gözyaşlarım döndü denize. Ben derdimi kimseye söylemedim. Kurşunlara gelirken arka mahallede düştüm de yerlere bir of demedim. Kurşunlara gelirken arka mahallede düştüm de yerlere bir of demedim. Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere dövdüler, adını söylemedim. Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere dövdüler, adını söylemedim. Of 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 of, yıkılsın evin. Sanma ki üç günlük dünyada yüreği fakir. Sanma ki üç günlük dünyada yüreği fakir. Gerçek sevgiyi göremediğinden anlamaman normaldir. İşin sırrı güneşe çıplak göze bakmak bilir. Her bünye kaldırmaz yaren direkt sevgisidir. Çünkü bir milyarda bir. Sanma ki üç günlük dünyada yüreği fakir. Gerçek sevgiyi göremediğinden anlamaman normaldir. İşin sırrı güneşe çıplak göze bakmak bilir. Her bünye kaldırmaz yeren direği sevgisidir. Canından öte ola ki cennettir. Sevip de eremediysen haviyedir. Olmamış yerdesin seni ip bitirir. Bakıp da görürsen yücedir. Göremediysen ne biçim deli divanedir. İçinde gerçekse sevgi bir, değilse külfettir. Sen içindeki tek bir zerrenin de zerresidir hakikat bir. Arayıp bulamazsan şerdir. Bulursan belki bir milyarda bir ümittir.
Ağladım, gözyaşlarım düştü ateşe. Yine de bu yangını söndüremedim. Bağıra bağıra yazdım sen içime. Bir kez olsun yüzünü güldüremedim. Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere dövdüler, adını söylemedim. Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere dövdüler, adını söylemedim. Of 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 of, yıkılsın evin. Of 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 of, yıkılsın evin.